Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler, ne mutlu Türk'üz durun veletler.
Bize anlat ki istediğin neyse arayıp bulalım.
Araba değil, onu istiyorum.
Para varsa ortanda yağlarlar, adam olsan arkandan ağlarlar, yıkılmam arkamda dağlar var. Hay hay hay.
Ey. Kanalizasyon mudur nedir burası, ne güzel bir altın gibi taş lan. Hüso gitmeden bunu da çalalım lan. Oğlum hala mesleği bırakmamışım ya. Bakalım buluşabilecek miyiz? Aman Allah'ım, seni fanlardan göremiyorum. Bir daha bakıyorum. Erkek
Don't be scared.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. 5 dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula gitmeyeceğim bugün.
Ömrüm deme ona.
Yandı.
Yes, yes, yes. Hop on the track, beat up the beat. I broke her neck, put it right back. Hold on, I'll be back. Shh. Peekaboo, here I go, bitch. I just snap.
Sabah 8'de okul var, 6'da kalkar makyaj yapar. Sevmedi kızların yüzüne gülümser, arkasından gıybet yapar. Ah bu kızlar yok mu bu kızlar, Ali'yi Fatma'dan ayırırlar.
Söyleme gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak, bu kez yalan yalan.
Don't bother me when I'm playing Roblox. Don't text my phone when I'm on my Roblox. You can meet me in Meep City. You meet me in Meep City.
Alo.
Alo, ne var lan?
Sen beni aradın manyak, kimsin?
He, içeride Faruk ben. Sen kimsin lan?
Celal.
Birader sen adam falan kaçırıyormuşsun, doğru mu?
Ne yapacaksın?
Ses kaydı alıyorum da Yusuf müdüre vereceğim. Baskın yapacağız.
Ne yapacaksın?
Baskın baskın.
Ha, niye?
Baskın basanındır aslanım ya.
Abi liseye geçtim. Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum. Sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
Ej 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 ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var, benim ejderham yok.
Up. I like to sing a good morning song. Make my bed, brush my teeth, time to get dressed, eat my cereal. Good morning, red bird. Good morning, red bird.
I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you.
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul. Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak, geçsen de tuş. Geçmez gurur harcayıp ömrümü tüketip pişirir ensem de tuz. Nereden bulur düştüm bu belaya.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüke. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim.
Go crazy.
Don't bother me when I'm playing Roblox. Don't text my phone when I'm on my Roblox. You can meet me in Meep City. You meet me in Meep City.
Timmy Turner, my name is Dust, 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 Dust.
Sellerin üstünden geçmiş bir av kafasıyım ben. Eğer ayağım kayarsa boğulayım ben. Zıpladım parkura, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim Roblox'a, bizi doldursun serverlara.
Don't bother me when I'm playing Roblox. Don't text my phone when I'm on my Roblox. You can meet me in Meep City. You meet me.
Alo, polis mi?
Evet, buyurun beyefendi.
İki kız benim için kavga ediyor.
E ne güzel işte.
Ama çirkin olan kazanmak üzere.
Tamam, hemen geliyoruz.